Evet gözüktü, gözüktü. Medeniyetler arası ilk buluşma şu anda gerçekleşmek üzere.
Hoş geldiniz Sayın Uzaylı. Hilmi. Patlatın.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya. Ya canına geleceğine mala gelsin. O halledilir. Her türlü halledilir yani.
Mekik'teki silah da resmen gitmiş ya. Amerika ne güzel tırsmıştı ya.
Sikeceğim Amerika'da silahını ha. Nasıl döneceğim lan ben geri? Amına koydunuz lan vakit. Ne yapacağım ben şimdi ha? Ne yapacağım?
Ya sanayide Suat Usta var. Bir kaynaklık işi var. Götürürüz yapar.
Ne sanayisi oğlum? Ne sanayisi lan?
Lan sen bir düzgün konuşsana benimle bir.
Konuşmazsan oğlum lan!
Şuna bak lan. Çekme gel lan.
Ya sakin.
Lan buraya. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Sakin.
Ya, ya sen ne yapıyorsun ya?
Manyağa bak. Ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun ya? Çağın ötesinden gelmişsin. Süpürgeyle dalmak nedir? Yapma. Ver şunu ya.
Ver şunu. Oğlum burası dünya. Adam olacaksın burada, anladın mı?
Sen mi adam edeceksin lan?
Ben adam edeceğim lan.
Gel lan!
Hadi sen gel bakayım.
Yiyorsun piç!
Nasıl konuşuyorsun? Ağzını burnunu açık tepeceğim ağzını ha. Alın götürün lan şunu. Alın götürün Kur'an kursuna verin. Adam olsun. Hacı Yusuf'tan mi geldi, uzaydan mı belli değil be. Lan bak işte. Bak bak.
Tamam ya.